Hepinize merhabalar. Şu an dünyanın en soğuk yerlerinden birisi olan Sibirya'ya gidiyoruz. Burada 3 ay yaz dönemi, 9 ay ise kış dönemi olmaktadır. Bu videoda Hantı Mansiysk şehrine gideceğiz. Burada yıllık ortalama sıcaklık eksi 0,8 derecedir. Şehirde bazı dönemlerde beyaz geceler adı verilen doğa olayı da görülmektedir. Bu olayda geceler çok parlaktır ve yıldızlar gözle görülebilir. Şu anda Ob ve İrtiş fışkiyelerini görüyorsunuz. Fışkiyenin önündeki bölgelerde sık sık şehir konserleri düzenlenmektedir. Burada bu şehre ait bir arkeopark görüyorsunuz. Buradaki yazıda da Sibirya'nın yeni yıl başkenti yazmakta. Ve şimdi de piknik alanındayız. Bu alanda çocuklar için özel etkinliklerin, festivallerin ve sergilerin olduğunu görebilirsiniz.
Ve videomuzun son kısmında dünyaca ünlü tayga ormanlarına gidiyoruz. Tayga ormanları dünyanın en büyük ormanlarıdır ve dünyadaki tüm orman alanlarının 1/5'ini oluşturmaktadır. Şu an tayga ormanlarını en yakından görüyorsunuz.
Ve artık şehirdeki gezimiz bitti. Eğer videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.